Git buradan, git! Kes şunu Gauri. Sen de git. Seninle konuşmak istemiyorum. Annemle böyle konuşmana izin vermeyeceğim. Annem senin iyiliğini düşünmekten başka bir şey yapmadı. Ama sen gelmiş hala ona kızıyorsun. Bundan sonra benim kardeşim falan değilsin Rişna. Git buradan. Gauri!
Rişna, kızım böyle konuşma. O senin kardeşin.
Hayır anne. Neden konuşmayacakmışım? Kardeşim de olsa kimse seninle bu şekilde konuşamaz. Annem her şeyi senin için yaptı. Hepsi senin iyileşmen için. Ama sen gelmiş hala anneme yalancı diyorsun. Neden anlamıyorsun? Annem seni kendinden çok seviyor Gauri. Ama sen sevgisini göstermesine izin vermedin. O yüzden kılık değiştirip yanına geldi. Senin de yalan söylediğini biliyorum. Sen annemden bile kötüsün. Annemi benden koparan sensin Rişna.
Aferin sana Gauri. Böyle saldırmaya devam et canım.
Seni bu evde istemiyorum. Anladın mı? Defol git buradan. Hem sen hem de anne. İkiniz istemiyorum. İkiniz de bir daha sakın karşıma çıkmayın, tamam mı? Git buradan. Gidin dedim. Hayır. Kimse bir yere gitmeyecek. Ne ben ne de annem buradan gitmeyeceğiz Gauri. Sırf sen evden gitmemizi istedin diye gitmeyeceğiz. Beni anladın mı? Sen kim oluyorsun da gelmiş bizi evimizden gönderiyorsun?
Bu kızın aklı tıpkı annesi gibi çalışıyor. Neden onunla tartışıp kendini yoruyorsun? Hadi gidelim buradan.
Gauri beni tıpkı düşmanı gibi görüyor. Neler oluyor böyle? Birbirlerine destek olmak istediğim, onları korumak istediğim, arkadaş olmalarını istediğim kızlarım benim için kavga ediyorlar. Neden Tanrım? Bütün bunlar neden oluyor? Neden? Hayır.
Anne, hayır lütfen ağlama. Lütfen anne, ağlamanı istemiyorum.
Bütün bunlar neden başıma geliyor Tanrım, neden? Yeter artık.
Anne lütfen, bunlar senin suçun değil. Ağlama. Sana su getireceğim.
Bu sefer senin hatalı olmadığını biliyorum. Ama benim için kızımın yanında olmak çok daha önemliydi. Annesini kaybetti. Eğer babasını da kaybetseydi her şey biterdi.
Arya, bana güveniyorsun değil mi?
Tek bildiğim bütün bu şeyleri onun iyiliği için yaptığım. Birlikte Gauri'nin iyileşmesine yardım etmemiz gerek. Evet, bu biraz zaman alacak. Ama er ya da geç iyileşecek. Ve seni annesi olarak kabul edecek Mahua.
Beni Gauri'nin annesi olarak kabul ediyor musun? Hı?
Mahua. Ama şu anda Gauri'ye gerçeği söyleyemeyiz. Hala aramızın eskisi gibi olmadığını düşünüyor olmalı. Kavga ettiğimizi de biliyor. Ben şu an Gauri için ya onun babası ya da senin kocan. İkisi birden olmalı.
Anne. Anne. Babam artık sana güveniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.